Ordu'nun Ünye ilçesinde bulunan Çamlık Büyükşehir Belediyesi'nin dokunuşlarıyla doğal dokusuna uygun nefes alan bir görünüme kavuşturulmasının ardından vatandaşların akınına uğruyor. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in hassasiyetle yaklaştığı Çamlık, yapılan düzenlemelerin ardından cazibesi artan turizm noktalarından biri haline geldi. Araç girişinin kapatılarak ses ve gürültü kirliliğinin önüne geçildiği, çevre düzenlemesi ve iklim yapısına uygun yeni fidan dikimleriyle daha doğal bir hal kazanan Çamlık'ta doğal dokuya uygun yapılan sosyal tesislerde her gün dolup taşıyor.
Ben Ünyeliyim ama Ünye'de yaşamıyorum. Sakarya'da öğretmenim. İşte yazları fırsat buldukça geliyoruz. Yani birkaç yıl önceki haline göre gayet güzel olmuş. Hem yürüyüş yolları olsun, hem sosyal tesis olsun, işte şurada yürüyüş parkurları olsun. Güzel olmuş. Çocuğumuzla beraber vakit geçirebileceğimiz güzel bir alan olmuş.
Deniz, çam havası çok güzel. Ee, başkana da çalışmalarından dolayı teşekkür ederim. Teşekkür ederim bu çalışmalardan. Kafede falan oturdum bayağı. Ailecek de geliyoruz ayrıca buraya. Güzel buluyorum yani. Yani şeyi aratmıyoruz. E, Niksar Çamiçi Yaylası'nı aratmıyoruz burada. Çam havasıyla alakalı. Teşekkür ederim çalışmalarınızdan dolayı yani.
Bayağı bir gelişme sarf etti. Buralı olarak gerçekten büyük bir emek var. Bu açık açık ortada bakıldığında görülüyor zaten.
Ya şu anki durumu daha güzel eskiye göre. En azından hani yürüyüş yolları, yüzme alanları falan daha güzel geliştirildi, daha güzel yapıldı. Ama sadece bir tık bir iki yüzme alanları var. Onları da bir el atsalar daha güzel olacak. Onlar da zaten renklendirdi burayı insanlar için, hani Çamlık'ta oturmaya bir alan oldu.
Hey Ordu! Bu yaza hazır mısın? Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından yirmi beş Temmuz on yedi Ağustos tarihleri arasında düzenlenen Ordu Gençlik Spor ve Kültür Festivali'ne sen de davetlisin. Altınordu sahilinde gerçekleşecek olan festivalde plaj futbolu, plaj handbolu, plaj voleybolu, plaj güreşi, sokak basketbolu, deniz kanosu, yüzme yarışları, satranç turnuvası, tiyatro gösterimi, gençlik konseri, çocuk etkinlikleri, açık hava söyleşilerine kadar bu yazda dolu dolu geçecek. yirmi beş Temmuz on yedi Ağustos tarihleri arasında kimseye söz vermeyin. Bekliyoruz.
Sokak hayvanlarına yönelik ülke genelinde öncü ve örnek çalışmalara imza atan Altınordu Belediyesi şehrin sessiz ve sevimli sakinlerini yalnız bırakmıyor. Altınordu Belediyesi hissedilir derecede artan sıcaklıklardan olumsuz etkilenen sevimli dostlar için aldığı ek tedbirlerle yedi yirmi dört sahada can dostların yanında. Altınordu Belediyesi'nce ilçenin doksan iki mahallesinde oluşturulan üç yüz seksen dört mama ve beslenme odağı ekipler tarafından düzenli olarak kontrol edilerek temizlenip su ve mama takviyesi yapılıyor. Ayrıca dört bölgede kurulan atık karşılığı mama veren otomatlarda da can dostlar için mama bulunuyor.